للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيدنا Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden Yüce Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Getirdiği değerlerle insanlığın ufkunluğunu aydınlatan Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salatu selamlar olsun. Kardeşlerim, Ramazan ayı içerisindeyiz. Af ve mağfiret ayındayız. Bu mübarek ayda mağfiretin, tövbenin, istiğfarın nasıl olacağı, Kur'an-ı Kerim ve ayetler hakkında sizlerle beraber olacağız. Yüce Allah Celle Celaluhu ayeti kerimede Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha asa rabbukum en yukaffira ankum seyyiatikum ve yudkhilkum cennetin tecri min tahtiha'l enhar. Ey iman edenler! Allah'a içtenlikle, samimi bir şekilde tövbe ediniz. Umulur ki sizin günahlarınızı affeder, kötülüklerinizi örter buyuruyor. Bakınız ayet-i kerimede günahların affedilmesi, örtülmesi tövbeye bağlanmış ayet-i kerimede. Ve ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu sarih bir şekilde bizlere emir sigasında ona tövbe etmemizi, ona yönelmemizi, günahlardan arınmamızı emrediyor. Nasuh bir şekilde, samimi bir şekilde içtenlikle ona tövbe etmemizi istiyor. Nasuh bir tövbe nasıl olması gerekir diye sorusuna cevaben İmam-ı Nevevi rahimehullah şöyle buyuruyor. İttefakatil ulemâ'u ala enne tevbete vacibetun. Tevbenin vacip olduğuna alimler, İslam alimleri birlik içerisindeler. Ve bu nasuh tevbe biraz sonra zikredeceğimiz şartlara haiz ise nasuh tevbe olur. فَإِذَا كَانَتِ الْمَعْصِيَةُ لَا تَتَعَلَّقُ بِحَقِّ آدَمِيٍّ فَإِذَا كَانَتِ الْمَعْصِيَةُ بَيْنَ الْعَبْدِ وَبَيْنَ رَبِّهِ kulu ile Rabbi arasında ise kul hakkı yoksa فَلَهُ ثَلَاثُ شُرُوطٌ. Üç şartı var. أَحَدُهَا أَنْ يَقْلَعَ عَنِ الْمَعْصِيَةِ. Birincisi yaptığı günahı terk edecek. İkincisi وَاَنْ يَنْدَمَ عَلَى فِعْلِهَا. Yaptığı fiile, işlediği günaha, seyyiye bir kere pişman olacak.
Ve en ya'zeme en la ve thalithu en ya'zeme en la yaude ileyhi ebeden. Üçüncü şart nasuh tövbenin bir daha bu günaha dönmeyeceğine dair Allah'a söz verecek, Rabbine söz verecek. Zira el mustagfiru mine'z-zenbi ve huve mukimun aleyhi kel mustehzi'u bi rabbihi. Yani bir yandan istiğfarda bulunuyor, bir yanda günaha devam ediyor. Günahına devam ediyorsa bu haşa Allah'la dalga geçen gibidir buyuruyor. Ve İmam-ı Nevevi şöyle devam ediyor. Eğer günah فَاِذَا كَانَتِ الْمَعْصِيَةُ تَتَعَلَّقُ بِحَقِّ آدَمِيٍّ kul hakkı varsa فَيَلْزَمُ لَهُ أَرْبَعَةُ شُرُوطٍ هَذِهِ الثَّلَاثَ bu saydığımız üç şart aynı bu geçerli ve en yebra'a min hakki sahibiha. Dördüncü şart ise kişi kimin hakkını almışsa, kimin hakkını gasp etmişse, kimin hakkına tecavüz etmişse, kimin gıybetini yapmışsa, kime vurmuşsa ondan gidip halallik isteyecek. Veyahut ondan kısas yapmasını sağlayacak. Bir şekilde ondan halallık isteyecek ki bu kişinin tövbesi de nasuh olsun. Ve Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Ebu Hureyre'den rivayetle قال Ebu Hureyre radıyallahu teala anhu semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul vallahi inni estağfirullah ve etubu ileyhi fil yevmi akthara min 70 merratin. Allah'a yemin olsun ki ben günde 70 kereden fazla Allah'a tövbe ve istiğfarda bulunuyorum. Allah'a niyaz ediyorum. Beni affetmesi için Allah Rabbime yalvarıyorum buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Buna benzer bir diğer hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ya eyyuhen nas tubu ilallah fe inni etubu fil yevmi ileyhi mi'ete merratin. Ey insanlar, Allah'a tevbe edin. Allah'a istiğfarda bulunun. Günahlarınızın bağışlanması için Rabbinize yalvarınız. Zira ben Allah Yüce Allah'a Celle Celaluhu günde 100 kere Allah'a tövbe ve istiğfarda bulunuyorum. Hal böyle iken kardeşlerim, Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem bütün İslam alimlerinin, ümmetin kabulü, yani eşraful halk alel itlak, şüphesiz kesinlikle mahlukatın en şereflisi. Bununla beraber ayeti kerimede onun hakkında Yüce Rabbimiz لَقَدْ عَفَ اللّٰهُ عَنْكَ, Yüce Allah Celle Celaluhu gelmiş geçmiş bütün günahlarını affetti. Ki peygamberler günah işlemekten masumdurlar. Böyle bir zat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir rivayette günde 70 kereden fazla Allah'a tövbe ve istiğfarda bulunuyor. Bir diğer rivayette Allah'a günde 100 kere tövbe ediyorsa, biz başta sizlere hitap eden Gaziantep Ulu Camii'nden sizlere hitap eden kardeşiniz olarak bizler acaba Yüce Allah'a kaç kere tövbe ve istiğfar etmemiz lazım? Attığımız her adımda, işlediğimiz her fiilde, söylediğimiz her sözde günaha düşebilme potansiyeli olan, hata işleyebilme, günah işleyebilme potansiyeline sahip olan biz aciz kullar Efendimiz'e nazaran, ona kıyasen acaba günde ne kadar Allah'a tövbe ve istiğfar etmemiz lazım? 10 mu, 100 mü, 1000 mi, milyon mu, milyar mı? Takdiri siz değerli dinleyicilerimize bırakıyorum. Şöyle kafamızı iki elimizin arasına alıp ve nefsi muhasebe yapıp ve mukayese yapalım. Efendimiz bu haldeyken bu kadar Allah'a tövbe ediyorsa, Allah'a niyaz ediyorsa, günahlarının affedilmesi için Rabbine yalvarıyorsa biz ne kadar tövbe etmemiz lazım? Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İnna Allah azze ve celle yebsutu yedehu bil-leyl liyetube mesi'un nehar ve yebsutu yedehu bin-nehar liyetube mesi'ul leyl hatta tatlu'a şems min mağribiha buyuruyor. Yüce Allah rahmet elini geceleyin açıyor ki, rahmet kapılarını geceleyin ardına kadar açıyor ki, gündüzleyin günah işleyenler, gündüzleyin hata işleyenler, masiyete düşenler tövbe etsinler, ona dönsünler, pişman olsunlar, af dilesinler, mağfirette bulunsunlar diye Yüce Allah Celle Celaluhu ardına kadar rahmet kapılarını açıyor. Aynı şekilde gündüzleyin rahmet elini açıyor ki, gündüzleyin günah işleyenler, hata işleyenler, masiyete girenler yeter ki dönsünler diye. Bu güneş batıdan çıkıncaya kadar, kıyamete kadar bu durum böyle devam ediyor. Kardeşlerim, bizim için kıyamet kopmadan, güneşimiz batıdan doğmadan önce henüz vakit var iken, erken iken gelin Rabbimize Kur'an-ı Kerim'de de ifade edildiği gibi nasuh bir şekilde tövbe edelim. Samimi bir şekilde, içtenlikle Rabbimize yalvaralım ve günahlardan arınalım. Bu mübarek Ramazan ayında bayrama sırtımızda kambur olan günahlarımızdan arınarak, onlardan kurtularak bayrama girelim kardeşlerim. Ki bu mümkün ve Rabbimiz ısrarla bunu bizlerden istiyor kardeşlerim. Bakın Allah Celle Celaluhu ne buyuruyor? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahu eşeddu farahan bi tevbeti abdihi hine yetubu ileyhi min ahadikum.
كان على راحلته بأرض فلات فانفلتت منه وعليها طعامه وشرابه. Yüce Allah Celle Celaluhu şu kişinin, sevinen şu kişiden daha fazla kulu tövbe ettiği zaman seviniyor. Hangi kişi? Bir çölde bineği üzerinde yiyeceği, içeceği varken aniden bineği ondan kaçıyor, kayboluyor. Çölün ortasında ve tam bir ağacın gölgesi altında umutsuzluk içerisinde adeta ölümü bekler iken ve aniden bineği yanına gelip onun dizginini tuttuğunda sevinçten Allahümme ente abdi ve ana rabbuka kâleha min şiddetil farah. Sevinçten Allah'ım sen benim kulumsun, ben de senin Rabbinim diyor. Niye bunu diyor? Min şiddetil farah. O kadar seviniyor ki bu kadar yani sevinen kişiden daha fazla Rabbimiz seviniyor. Kulu ona tevbe ettiği zaman, ona döndüğü zaman, istiğfarda bulunduğu zaman, ona niyazda bulunduğu zaman. Niçin tövbe etmiyoruz? Niçin Yüce Rabbimize, Yüce Allah Celle Celaluhu türlü adeta bahaneler üretiyor bizlere, fırsatlar sunuyor bizlere. Yeter ki tövbe edelim. Ne canımıza ne cebimize sıkıntı, külfet gelmeden. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en-nedâmetu tevbetun buyuruyor. Pişman olacağız yaptığımız günahlara, bu bile tövbe sayılıyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Zira bir hadis-i şerifte اَتَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Günahtan tövbe eden sanki hiç günahı yokmuş gibi buyuruyor. Bakın ne güzel bir fırsat değil mi? Kişi tövbe ettiği zaman hiç günahı yokmuş gibi muamele görüyor. Yüce Allah tabiri caizse kardeşlerim, işlediğimiz günahları kurşun kalemle yazıyor günahları. Melekler vasıtasıyla ve bizlere adeta elimize bir silgi tutuşturuyor ve kulum al sana işlediğin günahlarını silebilme fırsatını veriyorum diyor. İşlediğin günahlarını silebilme fırsatı veriyorum sana. Yüce Allah Celle Celaluhu bizim günahlarımızın affedilmesi için elinden gelen bütün gayreti sarf ediyor ve bizler belki günümüzde sosyal medyadan, televizyondan, telefondan, asrın belası olan bu sosyal medyadan olumsuz yönde daha çok kullandığımız bu sosyal medyanın vaktimiz olmuyor Yüce Rabbimize yönelmeye, tövbe etmeye. Kalben ya Rabbim tövbe ettim, sana yöneldim, sana istiğfarda bulunuyorum demeye bile aciziz kardeşlerim.
Ve Yüce Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de اَفَلَا يَتُوبُونَ اِلَى اللّٰهِ وَيَسْتَغْفِرُونَهُ وَاللّٰهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Niçin Allah'a tevbe etmiyorlar ve ona istiğfar etmiyorlar? Hal böyle iken vallahu gafurur rahim. Allah çokça affeden, çokça bağışlayan iken niçin insanlar, niçin müminler Allah'a tevbe edip istiğfar etmiyorlar? Efela yetubune ileyhi ve yestağfirunehu ve huve gafurur rahim. Bir ayeti kerimede Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu Kul ya ibadiyellezine asrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah innallaha yaghfiru zunube cemi'a. Ey kendi aleyhlerine haddi aşan kullarım, Allah'tan umudunuzu kesmeyin. Günahınız ne kadar büyük olursa olsun, işlediğiniz günah ne kadar kötü olursa olsun, ne kadar büyük olursa olsun, Yüce Allah'a dönün, ona tövbe ve istiğfarda bulunun. La taqnatu min rahmetillah. Allah'tan umudunuzu kesmeyin. Zira Allah Celle Celaluhu bütün günahları affeder. Günahları topyekün affeder. Kişi samimi bir şekilde içtenlikle Allah'a tövbe ettiği zaman Allah Celle Celaluhu ona bu şekilde muamele ediyor ve günahlarını affediyor, onu bağışlıyor kardeşlerim. Gelin bu Ramazan ayında günahlarımızdan tövbe edelim. Fırsat var iken, henüz vakit var iken, henüz erken iken günahlarımızdan, adeta annemizden doğduğumuz gibi günahlarımızdan arınalım. Rabbimizin huzuruna günahsız bir şekilde duralım. Bu bizim elimizde kardeşlerim. Bu neyle mümkün? Tövbeyle ve istiğfarla. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin son hadisiyle sizlere veda ediyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anni. Ya Rabbim, sen affedicisin, kerem sahibisin, affetmeyi seversin. Bizleri affeyle, bizleri bağışla ya Rabbim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.